BİEV mağazasının Hisariçi Mahallesi'ne yapılan ikinci şubesinin açılışı dualarla yapıldı.
Lillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Hadi bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Müşterisi bol olsun.
Hayırlı mübarek olsun.
Dekorasyondan mutfak gereçlerine kadar yüzlerce çeşit ev ürünü içinde bulunduran BİEV'e halkın ilgisi yoğun oldu. BİEV Marka Müdürü Fikret Kıyak, mağazanın hem herkeseye hem de her zevke hitap ettiğini belirtti.
BİEV olarak e, Balıkesir'deki ikinci mağazamızı açıyoruz. E, daha önceki mağazamız Bahçeli Evler'deydi. Bu mağaza ikinci mağazamız ve e, burada da yine dekorasyondan günlük mutfağa, yemek takımlarından e, kahvaltı takımlarına, e, mutfak ürünlerine kadar birçok ürünü tüketicimizle buluşturuyoruz. E, özellikle yüzlerce çeşit, her zevke, e, herkese uygun birçok ürün bulunmakta. Bu sebeple e, Balıkesirlilerin de yine bu ikinci BİEV mağazasında çok seveceğini düşünüyorum. BİEV'in e, ürün gamı hem dekorasyon hem mutfak hem de e, sofra üstü aksesuarlar olduğunda bir kadının eviyle ilgili alabileceği birçok ürünler mevcut. O sebeple hani BİEV mağazasına gel, geldiğinde genelde e, çeşitli ürünler alabiliyor. E, biz de e, tüm müşterilerimiz için bütün BİEV ürünlerinde ikinci ürün yüzde elli kampanyasını yapıyoruz. Bu hem Sevgililer Günü e, hem de açılışı özel Balıkesir için bir kampanyamız ama Türkiye genelinde de birçok e, BİEV markasında e, aynı kampanyamız mevcut. Kredi kartıyla alışveriş yapabiliyorlar. Bankaların uyguladığı taksitlerden BİEV markasında da yararlanabiliyorlar. Günümüz kadınının bir ev, bir evde bulabileceği, evi için bulabileceği birçok ürün var. Çünkü dekorasyonda özellikle oldukça iddialıyız. Bunun yanında zaten mutfak ürünleri ve sofra üstü aksesuarlar, yemek takımları, çatal kaşık takımları gibi çeyiz içinde birçok ürünü severek, beğenerek kullanacakları ürünü BİEV mağazamızda bulabilirler.